Şeyler oluyor yavru yapısında bir değişim var. İyi veya kötü.
İşte kriter, kriterlere gelmiyor ki abi.
Ön tepe kırmızı da boş inmeye başladı.
Ne oldu? Sonu ne? Kaç yaşında? İki yaşında.
Hangisi?
Miski.
üç yaşına girdi.
He?
üç.
Uçurdu mu?
Daha uçurmadı.
Uçursan ne yapacak?
E ne yaparsa yapsın ya.
He işte onu anlatmaya çalışıyorum yani. O kriterleri yakaladık mı? Biz yakalayamadık. Yani ondan habire yavru alsan ne olacak abi? Tamam uçumu var, osu var, busu var.
Evet.
Metrajı kısa.
Tamam.
Gerisi.
Niye en son izlediğinde uzatmış diyordun metrajı?
He?
En son izlediğinde dedin ya.
Demedim uzatmış ya.
Bülent abi ya.
Olabilir. Belki bir metre uzatmıştır. <laughs> Keşke uzatsa yani. Böyle yirmilere falan çıksa ne kadar güzel olur. Biz de yavrusunu alırız ya.
Ya yirmide yirmi, yirmisinde görür. Ha veririm. Sen bu kadar eleştiri yapma, yavru veririm ben sana.
Vay.
Ya.
Aramızda kuşun lafı mı olacak yani?
Olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Raşit abi videoyu çekiyor bize. <laughs>
Yakaladım sizi.
Ya.
Abi göreceğiz abi.
Miski kardeşim bu. Var mı kümesinizde lan uçan öyle kuş? <laughs>
Vermiyor, vermiyor. Hayvan altına vermiyor.
Ya altına vermiyorsa vermiyor. Kendi yeter bana ya. Heh.
Ya kendi ne yapıyor onu anlamıyor.
Ya beni tatmin ediyor kardeşim. Seni etmiyor olabilir.
Ha tamam.
Anladın mı?
Tamam bir şey diyemem abi.
Ya benim gözüm sizin senin gibi yükseklerde değil, zirvede değil benim gözüm.
Beni tatmin etmiyor ama. Değil mi öyle abi?
Sen direkt zirveye oynuyorsun abi.
<laughs> Öyle zirve abi.
Ya, bulursun.
Hep bu Yılmaz'ın yüzünden ama.
Ha.
Yumurtlamıyorlar ki abi işte, yumurtlasalar.
Yumurtlasa ne olacak?
Göreceğiz yavrusunu işte.
Ya. E hadi bakalım.
Bakalım ne oluyor. Bir kuş kendini gene iyi kötü belli etmez mi yavrulukta? İyi yavrulukta belli eder. Eder mi?
Eder.
Eder. Tatmin eder.
Eder.
Seni, beni, değil mi gördün?
Evet.
Ona göre yavrusunu alırsın.
Tamam sen şimdi bu düzlerin şeyini beğenmiyor musun abi? Yavruluklarını.
Görmedik ki abi.
Yavruluğunu gördün.
Tamam yavruluğunu gördük ama bir de bakalım.
Tatmin etmedi mi? Etmedi seni ama tatmin.
Yok dama geldiğini, öyle uzadığını, gittiğini daha görmedik.
Ha, tatmin etmedi abi o zaman.
Uçumu muçumu, taklası falan iyi ama o işte o metrajı bir görelim lan ne yapacak?
Tamam uçumu kaç metreydi mesela senin gözün?
beş metre.
Hadi ya, o kadar miski kadar bile yokmuş be.
Evet. Hı.
Çökümü nasıl? Ne kadara çöküyor?
Göremedik, makas vurduk işte.
Abi siz de hemen makas vurmuşsunuz ya.
Öyle abi, Yılmaz Yılmaz taklayı çevirdim makas vuruyor.
O Yılmaz, o usta oğlum. Biz onun gibi miyiz?
Aa. Bundan sonra böyle abi taklayı çeviren hayvana makas.
Yılmaz sizi kandırmış. Bu kuş onlardan değil. Ben sana söyleyeyim.
Yok abi yok.
Değil değil.
Yılmaz bizi ne kandıracak abi, adam söylüyor işte ya.
Kandırmış abi. Bak hiç benziyor mu ona?
Benziyor abi.
Neresi benziyor ya?
Bak abi kafasına, yapısına.
O bir yerden düşmüş. Belki kaçak geldi ona o. İndirdi abi.
Yok ya, Yılmaz beslemez öyle şeyleri.
Tamam işte beslemiyor. Size verdi işte o yüzden.
Biz bunun hiç ayağında markası da yok ya.
Hayır tabi marka yok, bir şey yok. Nereden biliyorsun Yılmaz'ın kuşu olduğunu?
Sökmüştür ya. Ayağındaki markayı almıştır.
Benziyor mu şimdi o?
Benziyor.
Allah Allah.
Hadi neyse ben de müdahil olayım bu konuya.
Heh, ol bakalım.
Zübeyde'nin kızı.
<laughs>
Zübeyde'nin kızı mı?
Zübeyde'nin kızını boş ver de şuradan bir başlayalım bakalım. Muhammed Bey, Dumanlı'nın yavrusu nasıl? Sana verdiğimiz dumanlıların yavrusu.
Vallahi Bülent abinin ağzıyla konuşuyorum. Daha bir şey görmedik ki abi.
<laughs> Sen ne yaptı?
Yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor.
Abi siz niye birbirinize atışın?
Daha bakalım.
Hayvan, hayvan onu şu anda uçurduğu, makasa vurduğumuz hayvan dumanlının yavrusu miskisinden iyi vallahi. En, en azından yığdırmıyor.
Ne yaptı abi? Sen sen izledin, ben izlemedim.
Kurulu saat gibi vallahi hayvan.
Yavru kuş kurulu saat olur mu abi ya?
E tabi nasıl olmaz?
Olma, olmaz abi. Olmaz abi.
Ee, çetele mi tutmuş? Ben tutmuşum orada saati.
Çete, çetele tutmadım da daha hayvan yerini yapmamıştı ki. Hep aynı yerden gelmiyordu ki.
Yavru kuş
Başka nereden gelecek? Bu taraf bina zaten kapalı.
O taraf bir de dağ taraftan geliyordu abi.
Tamam yapacak mı?
Yapacaktı da tüye girdi hayvan. Makasa vurdu bir inşallah.
Peki ne yaptı Muhammed yavru? Dumanlı ne yaptı?
Ne yaptı?
Ne, ne uçtu? Ne, ne yaptı?
on beş metre çıkıyor abi. iki saat uçuyor hayvan.
İki buçuğu da gördüm ben. İki buçuk.
İki buçuğu da görüyor.
Hatta
Zaman yok şimdi kış mevsimi. Zaman yetmiyor işten geldiği zaman.
karanlık, aynen karanlığa kaldı bir kere. Üçü bulmuştur o zaman.
Ya.
Kanat sesi geliyordu ya, hava karardı iyice böyle.
Ha.
Bekledim ama.
Hayvanın uçumu gezimi on numara ya.
Bekledim ama indirdim hayvanı, biliyor musun?
He bak.
O karanlıkta yaktım ışığı, bekledim.
Adama çay içtiriyor mu?
İçtiriyor abi.
He.
Allah.
Kaç taklayla gidiyor abi?
üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi sekizini gördük. Ben
Keyfine göre mi?
Yapıyor.
yedi sekizini gördüm ben.
Bak.
Sen bugüne kadar yedi sekiz taklayla kuş uçurdun mu?
Saymıyorum abi bugüne kadar. <laughs>
<laughs> Hep eleştiriyorsun ya o yüzden. Peki şimdi Bülent abi sana sorayım. Sen sabunların ne yaptığını gördün?
Daha görmedik abi ya.
Yavruların.
Uçumunu gördük. üç saat, üç buçuk saat o işte. Başka bir şey yok.
Metraj yok diyorsun, bir şey yok diyorsun.
Metraj yok.
Dama yeni başlamıştı da ben söyleyeyim bari. Ben uçuruyordum o sırada. Dama başladı. Hayvan son dörde düşmüştü. Taklasını bozmaya başlayınca bozmasın diye hayvanı biz kendim bilerek makasladım. on beş gün sonra havada Muhammedçi.
Abi taklasını bozmaya başladıysa bozacaktır o hayvan o zaman, ben sana söyleyeyim.
Ya kanadı acıyor yavru ceylan. Hayvana
Ha dirsek kanat
He.
biz eziyet etmiyoruz.
manat patlatma olayı yok.
Patlattı mı?
Yok. O huyla o şeyleri güzel.
Ne kanat patlatması?
Dumanlar açmadı. Bak onlar güzel.
Dumanlara zaten Yılmaz diyor da açmaz diyor.
He açmaz. Boş inmiyor.
Kaç, kaç taklayla indiğini gördün sabunilerin Bülent abi?
Boş mu?
Onları saymadım ki ya.
yirmi beş.
Yani var var. yirmi var.
O zaman bayağı yüksekten bırakıyor kendini.
Yüksekten Ferdalı ya var, onda videosu var.
Videosu var değil mi?
Ha.
Sabunun iniş videosu.
Tabii tabii.
<clears throat> Peki şimdi hadi konuyu değiştirelim biraz.
Adam gibi iniyor yani. Başka yere de atmıyor. Şu Kur'an kursuna atmasınlar, gitsin nereye atıyorsa atsın.
Evet. Ya, ya, yakın yere attı mı sıkıntı.
Razıyım ben. Ha, atmasın ya.
Sonra bütün kuşlar oraya gidiyor.
Peki abi bir şey sorayım ya.
Yani. Görüyor onu.
Şimdi muhabbet böyle güzel de. Şu iyi kuşun tanımını bir yapar mısınız ya?
Ben bilmiyorum abi. Ben iyi kuş nerede görmedim. Göreceğiz inşallah. Ondan sonra yaparım ben sana tanımını. Bir, bir yere bir yere gideceğiz, izleyeceğiz.
Niye, niye atrasyon yapma ya. <laughs> Çok beklersin.
<laughs> Tamam mı?
Yılmaz'cığım sana sevgiler saygılar, seni söylüyor şu anda.
Ondan sonra
Muhtemelen videoyu izliyorsundur.
nerede izliyor? Canlı mı?
Nerede izliyor? Atacağız YouTube'a, görecek işte.
Ya YouTube'a atacağım.
Evet. Kesmeden direkt.
İyi kuşun tanımını herkes yapıyor abi.
Neymiş abi merak ediyorum.
Eke, değil mi? Üç kanat değişmiş.
üç.
E tabii.
Oha.
Yani iki yaşını buluyor bu. Bu aşağı yukarı. Bir yıl sekiz aylık falan yani. İki yaşında diyelim biz ona. İki yaşını bulup iki saat, iki buçuk saat uçup on baş, on iki baş, on üç baş adam gibi ama.
iki
Böyle gelecek, yapacak. on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre neyse. O aralar güzel.
on beş metre olsa kafi ya. Çok çok yüksek uçmaya gerek yok ya.
Kafidir, kafi.
Adam kırk metre elli metre uzaya gidiyor diyor.
Yok yok. Bu kurulu saat gibi her on dakikada bir gelip yoklasın yeter abi. Adam gibi de yerine insin. Tamam bitti işte. İyi kuş bu han nerede? Hep havada. Hep konuşuyoruz masada bak konuşuyoruz.
Hani abi masada kuş yok ya abi.
Ee, bak başkaları da elli dört bin liraya kuş satıyor abi.
Yemişsiniz yemişsiniz habire.
elli dört bin lira.
Tabii adam bir de gider yapıyor. Kuşun boş indi diyoruz. Adam veriyor veriştiriyor. Sen diyor onu görmedin diyor. Bir altı ay havada kaldı diyor. Yok rüzgarlıydı da yok tüylüydü de yok şöyleydi de yok böyle de sattım diyor onu Afyon'a, Adıyaman'a bilmem nereye.
<laughs>
Boş indi diyorum adam ver yansın yaptı ya. Allah Allah.
Niye yani kuş boş inmez mi abi?
Kuş boş indi mi ne? O kuş kuş mu yani?
Niye olmasın yani? Kuş canım ya.
Yok abi ya.
İki kanat bir kuyruk ya. Siz de ne kadar bekliyorsunuz bu kuşlardan şey ya?
Tamam. Ya biz boş indi diğerlerini niye verdik o zaman? Bir sürü geldi geçti. Topu topu yedi tane hayvan var kümeste.
Niye o kadar az besliyorsun abi?
Sonra bize diyor, bana diyor ki şeyde falan filan abi yirmi beş yaşında biz diyor dayımızdan gördük diyor, babadan kuşçuyuz diyor. Varsa diyor yarıştıralım diyor. on bin lirayı koyuyorum diyor.
Yılmaz duymasın ha. Tava gelir bak.
on bin lira koyuyorum diyor. Çağıralım diyor kuşçuları.
Ha.
Vallahi bak. Bir laf söyledim ha. Sadece bir laf söyledim yani.
WhatsApp'ta mı?
Yok şeyden.
YouTube'da.
Ee, Telegram'dan.
Ha. Telegram'da da var mı öyle grup?
Yok o izlemiştim ben YouTube'dan videosunu.
Ha.
Raşit atmıştı. Dedim ki ben de tanıyorum o çocuğu. Bir grup kurmuşlardı ya bizim Ferhat gibi. Oradan öyle tanıştık.
Adama kuşun boş indi dedik. Adam lan demediğini bırakmadı bize ya. Ta getirdi işi tasavvufa dayandı. Soficikler moficikler. Kafamı bozdu edepsiz herif ya.
Neyse o konuya fazla girmeyelim.
Ha, girmeyeyim o konuya da ya ne gereği var, biz kuşu konuşuyoruz ya. Ne kuşun boş indi kardeşim ya.
Niye kaldırıyorsun abi?
Niye yani boş inen kuşa şimdi
İsterim yani güzel kuşun olsun. Biz de izleyelim, biz de gelelim, tanışalım değil mi?
He,
yok mu yani şimdi piyasada iyi kuş?
Gerek var mı? Var canım, olmaz mı? Hep Yılmaz Aslan'da abi.
<laughs> Başka kimse de yok mu?
Ya bizde de var da işte havada olmadı mı olmuyor abi. Doğru mu Muhammed?
doğru söylüyorsun.
Muhammed'de var şimdi.
Var.
Havada olacak, göreceğiz. Bizdekiler de on beş yirmi gün sonra göreceğiz.
Yarın kaldırıyoruz. F on altı kaldıracağız yarın bir tane.
Ya Muhammedciğim yakında bir kümese gelelim de şu yeni kümesini çekelim ya.
Gel abi.
Abi şu iyi kuşun tanımını güzel bir yapın da abiler bir dinlesin ya.
Ben bilmiyorum abi iyi kuşun tadını. Bülent abi biliyor açıkçası.
Abi piyasada o kadar çok kuşçu var ki herkes kendisine göre iyisi var işte. Herkesin bir iyi tanımı var.
Evet.
Doğru mu? Kimininki beş ay havada kalıyor. Boş iniyor. Diyor ki abi sen bunu beş ay önce görecektin. Adama göre o iyi. Altına da yorumlar yapılıyor. Herkes yolunu yapmış Muhammed. Para nasıl kazanacak biliyorlar ya.
Yani millet hiç...
Bu da niye böyle oluyor aslında biliyor musun? İyi kuşçuların piyasaya çıkıp kuşlarını göstermemesinden oluyor. Video çektirmemesinden oluyor. O yüzden kalıyor bunlara bu piyasa.
He.
Çıkacak abi, işi bilen adam, işi bilen adam anlatacak. Gerekirse bir, bir saat video yapacak, iki saat video yapacak, üç saat yapacak. Kuşun yavruluğundan ekeliğine kadar. O zaman işte çıkacak meydana. Bu YouTuber'ların hepsi gidiyor yavru videosu çekiyor, onu çekiyor. Eke çeksene kardeşim. Görelim bakalım kimde ne var.
Hiçbiri, hiçbiri şu an ben eke görmedim.
Eke çek. He, hiç, hiçbir tane videoda görmedik ki.
Hepsi diyor ki işte yok tüyleri, yok makas.
Yok makasladım, yok şöyle yaptım, yok yatırdım. Ne yatırıyorsun ya?
Bir tane diyor sekiz, sekiz aylık yavru var diyor, onu kaldırayım size diyor.
He.
Onu kaldırıyor. sekiz aylık yavru yani.
Yani iki yaşında iyi kuş uçuran yok diyor.
Yok, ha nerede var mı? Varsa videosu izleyelim abi.
O zaman bu videonun altına yorum yapsın var olanlar da biz de görelim.
Ha.
Gerekirse gelir izleriz canlı canlı. Hiç olmazsa kuş izlemiş oluruz ya.
İzleyelim abi, gidelim. He. Bugün çok talip olan olur yani. Öyle videoları gören parayı basıp alanlar olur yani. İyi kuş herkes hasta abi. Nerede iyi kuş?
Hasret kaldık iyi kuşa.
Vallahi ya. Herkes yavru uçuruyor. İşte beş aydır havada, altı ay. E sonu kardeşim. Ne oldu? iki yaşına geldi, patates oldu hayvan.
Sonu yok.
Hata yapıyor. Yok yani.
Abi zaten şimdi millet şöyle yapmıyor mu abi? Benim takip ettiğim yani kimse üzerine alınmasın da kimseyi eleştirmek için söylemiyorum bu konuyu. üç ay uçuruyor yavruluğunda. Tamam oynadı, indi, taklalı da indi yerine, tamam bitti diyor iş. Atlıyor damızlığa. Direkt damızlık.
Ee, e oldu mu?
İkinci sene uçurmuyor.
Oldu mu?
Yani sonra o kuştan iyi kuş bek- performansı bekliyorlar.
Olmaz abi, öyle olmaz.
Sonra altına da vermiyor.
Geneli böyle yani, istisna gerçekten bu işi canı gönülden sevip oyun kuşunu besleyen arkadaşlar var. Onlara bir şey demiyoruz ama mevzu iyisini bulmak. Zaten her şey bence abi şeyde başladı. Yani biz çocukluğumuzda beslediğimizi hatırlıyorsun abi. Kuşlar çatır çatır oynuyordu. Ben üç sene üç sene mavi uçurdum abi.
Onlar iyiydi. Eski eskiler öyle.
üç sene mavi uçurdum. İnan abartısız diyorum. Benim binanın altından giriyordu. Bülent abi şimdi binaya biniyor. yedi katlı binada oturuyorum arkadaşlar. Ben yıllardır hep çatıda kuş uçurdum. Binanın üç kat altından girip benim bina gibi iki tane üç tane çıkıyordu hayvan. Yerine de perdahlı iniyordu. Yani bunu şey, şey için söylemiyorum. iki sene üç sene bir fiili ben bu kuşu uçurdum yani.
Eski kuşlar kalmadı ki.
Şimdi eski kuşlar yok. Ha bunu söylememin sebebi de şu.
Mahvettiler, kırdılar, bitirdiler.
Şimdi herkes yok atımlı olsun, yok taban taklalı olsun, yok şöyle olsun deyip kuşları birbirine gire gire, birbirine uymayan kuşları altına vermeyecek kuşları gire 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 iyi daha farklı şey alalım deyip bunun sonucunda şu anki piyasadaki olan kuşlar türedi. Maalesef bütün iyi kuşlar gitti. Eski kuşlar kalmadı. Herkes eskiyi arıyor. Zaten her geçen gün eski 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 hep eskide kaldık. Eskiden gerçekten iyi kuşlar vardı. Niye? Eski abiler koruyordu. Elinizde iyi kuşunuz varsa arkadaşlar koruyun kuşlarınızı, koruyun.
Yo hani çevremizde kimde var abi?
Sağa sola dağıtmayın yani.
Aa bak geç, geçtiğimiz yazdan bu yana biz iki tane makaslamışız yukarıda sabuni. Doğru mu?
Evet.
Ya onları bekliyoruz işte. Ya kim var? Onun haricinde kim var çevremizde? Kimde gördük yani? Yok ki. Muhammed hariç tabii.
<laughs> Onda da bizim kuş var.
Muhammed, Muhammed de bizim dumanlı uçuyor.
<laughs>
Bir dakika, sizin dumanlı da sizin dumanlının baba babası nerede?
Yani bizi beraber doğru babası da onun yani hayvan onun doğru söylüyor.
Bir dakika.
Ee, babası kimin dumanlının?
Doğru.
He?
Doğru ya doğru yani.
Nereden aldınız o babasını?
Abi onu biz gittik nereden aldık biliyor musun? Ona baklava aldık ya.
Tabii.
<laughs> Ya.
Öyle kolay mı?
Kadının gönlünü hoş ettik abi. Gittik aldık geldik.
Abi şimdi mevzuyu anlatsana bir ya.
Ya abi boş.
<laughs> Anlat ya.
Millet yanlışa çekiyor sonra.
<laughs> Ay.
Yok abi yok yok.
Arkadaşlar işin latifesi bir tarafa. Gerçekten elinizde iyi kuşunuz varsa iki yaşın.
Yo özellikle o YouTuber'lara söyle abi. Özellikle o çekenlere Bilol Karalı bak isim de veriyorum buradan. Onun gibi arkadaşlar var. <laughs> Tamam mı? Onlar gitsin Eke videosu çeksin kardeşim. Eke videosu. Biz de görelim yani. Varsa öyle geziyor çünkü devamlı.
Abi şu an he, eke mevsimi de geldi aslında.
Ya geldi hazırda olan vardır olur ya şimdi tüy mevsimi çoğunun bitmek üzere.
He, aynen.
Uçuran vardır. Bir görelim ya.
on beş güne hazır var.
Kime gitsek yavru işte bu böyle bu şöyle bu yeni başladı. Bu ne ya?
Yani diyorsun iyi kuş yok yani.
Eskiden
Var. Bir tek orada var işte.
eskiden
İsmini verdik.
Yani vardır yine piyasada da onlar da çıkartmıyor.
Var var canım var. Onlar da çıkartmıyor. Bunların onların hatası. O iyi besleyenlerin hatası. Ben kendi şahsi fikrim öyle yani. Onlar piyasaya çıkıp bu videolarını çektirmedikleri sürece böyle işte o şey kuşlar herkes benim kuşum iyi diyecek çıkacak kenara yani. Onların bu işe şey yapması lazım. Ön ayak olması lazım.
İyi kuşçular diyorsun piyasaya çıkması lazım.
Tabii abi çıkmıyor. Çık, çıksınlar yani. Herkes tabii herkes öğrensin abi.
İyi kuşun da tanımı güzel yapılması lazım.
Herkes iyinin peşinde olsun.
Abi o zaman her şeyin düzenli yapılması lazım yani.
eskiden abi bir davet ettiğin zaman kuşa yavru kuş kaldırdın mı kimse durmazmış orada. Eke kaldıracakmışsın ki çağırdığın misafirler izlesin yani. Yavru kuşu kaldırdın mı lan bizi yavru kuşa mı kaldırıyorsun? İzlemeye mi çağırıyorsun diye söylerlermiş. Şimdi sekiz aylık yavru, altı aylık yavru yeni başladı.
Yok yaşını gör, yaşını da görmüyorsun ya.
Görmüyor. Söylüyor gerçi zaten.
Hep böyle altı aylık, beş aylık, dört aylık.
Ha.
Bu ne ya?
Abi hani burada şöyle bir gireyim ben araya da. Geçen bir ara bir yerde bir video izledim. Şöyle bir muhabbet geçti. İki ay diyor kuş havada kaldıysa tamam diyor ya. Bu da eee, piyasada hani isim vermeyeceğim. Tanınmış kuşçulardan ya. İki ay havada kaldıysa diyor tamamdır diyor kuş.
Tamam abi herkes yolunda işte. Yolunu yapıyorlar abi. Herkes paranın peşinde. Ne oluyor? Sonrası ne oluyor abi?
Demek ki buradan şu sonuç çıkıyor. Bu iş para için değil. Gerçekten gönülle yapılması lazım.
Öyle abi.
İyi kuşlu arkadaşlar ben size söyleyeyim yani. Bu işe yeni başlayan, gönül vermiş, iyi kuş beslemeye çalışan arkadaşlara bir tavsiyem. Ya çok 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 iyi paralar vermeniz lazım. Bak özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Ya da bir dostunuz olması lazım. Gidip göreceksiniz iki yaşında, üç yaşında hayvanı göreceksiniz. O size yavrusunu verirse güzel bir takım yavru ayarlayabilirseniz öyle. Yoksa sağdan soldan toplamayla çok zor. <laughs> Bizim bir arkadaş var, ismini <laughs> vermeyeceğim. Şu an burada İstanbul'da değil de başka yerde uçuruyor. Yani bu sene yaklaşık sekiz on tane hayvan uçurdu. O da verim alamadı.
He, o da keşke burada olsaydı da anlatsaydı mesela. Valla.
Yani
He.
isim vermeyelim, şey olmasın.
Alamazsın ki abi sağdan soldan da nasıl alacaksın ya?
Yani biz bile,
iki yüz lira, üç yüz lira kuştan ne bekleyeceksin ya?
Yo anlasan, kuştan an- anlasan.
Ya işte herkes diyor da kendi yapıyor.
o da sezonluk kardeşim ya. Sezonluk altına vermeyecek gibi kendisi uçacak. Bir tane çıkacak, çıkmayacak.
dört beş ay uçtu tamam işte bitti ya.
Kuşu eşlemeyi bilmek önemli. Burada bir sürü mevzu var.
Şunları, şunları çek.
Bizdeki o tereksizi beğenmiyoruz değil mi o hayvanı? Bak yaşını da geçti.
Evet. Evet.
Yaşını maşını geçti. Nefes alsın.
Şimdi geldi mi kanatları?
Göreceğiz şimdi. Daha var.
İki kanadı kaldı, iki kanadı.
He?
O teneksiz dediği kuş da arkadaşlar yavruluğunda beş buçuk saat uçurduk.
Ortalığı yıkıyordu.
Gezmesi, atması, her şeyi var. Yaklaşık on beş ile yani on iki ile yirmi metre arası oynuyor. üç ile altı takla arası oynuyor. Ama beğenme işimizin sebebi bazen böyle canı sıkılıyor, boş atıyor.
Boş iniyor abi. Ben ondan ne yavru alacağım şimdi yani?
<laughs>
Allah Allah.
Niye lan al?
Ama ben de gene diyorum işte yani bu piyasada varsa abi şu bizim çevremiz olarak söylüyorum. <laughs> Arkadaşlarım kimsenin gücüne gitmesin. Yarısını çıkarsınlar ya. O da yok. Kimde var abi? Kimde izledik ya? Yok ki. Herkes ben kuşçuyum, video çekiyor, video çekiyor. Abi beş ay havalı, dört ay havalı, işte böyle oynuyor.
Abi piyasa yapıyor işte.
Böyle gidiyor, böyle şey yapıyor. Hep kandırıyorlar milleti.
Sağlık olsun be.
Vallahi hep kandırıyorlar ya. Ama bu iyi kuşçular abi. Hep bu hedef iyi kuşçular. Onlar çıkacak piyasaya abi. Çıksınlar yani abiler. Ellerinde iyi kuş olanlar.
Şimdi bu videonun altına yorum yapacaklar. Şöyle diyecek, bizde iyi kuş var diyecek herkes.
Tamam çeksinler abi. Bak video YouTuber'lar var. O abiler bu işleri yapan kardeşler.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bizim kastımız yavru kuş değil. Bir kere daha onu belirtelim. iki yaşında, üç yaşında uçup oynayan kuş. En az bir buçuk saat uçacak hayvan.
iki iki. iki iki.
Bir buçuk saat üstün ya, yine kafi.
Bir buçuk da iyi.
on baş yapsın abi. E, yerine de taklalı insin.
Ben bir saat eder abi.
Ama herkesin takla anlayışı da başka şimdi. Hayvan geliyor bir tane vuruyor pat iniyor. Kime göre neye göre dolu boş yani.
<laughs> Çok sallamayalım abi. Hepinizi seviyoruz.
Ha.
Maksat muhabbet olsun. Bu videoyu onun için çektik. Zaten arkadaşların haberi yoktu. Dikkat ederseniz başta. Biz öyle çektik. Bir muhabbet olsun diye atıyoruz. Biz bu işin eğlencesindeyiz. Biz de istiyoruz. Kendimiz de istiyoruz.
Şunları çek şunları.
Uçurmayı. Arkadaşlar bu kuşlara uğraşıyoruz. Yavru alalım diye. Dişide biraz sıkıntı var. Gerçekten kuş iyi kuş. Şu an kaldırsak şu an uçar. Uçmaya heyecanlı. Dişiyi söyleyeyim yani, yaşını da söyleyeyim, beş buçuk yaşında. Şu an kaldırsak şu an uçar.
Erkek kaç yaşında? İki mi?
Yok.
Erkek iki yaşına yok, bir buçuk yaşında falan. Erkeğin yavrusunu uçurduk arkadaşlar. Erkeği de kendisini de uçurduk biraz. Erkek biraz sıkıntılı ama altına sağlam çalışıyor. Yavrusunun bir yavrusunu üç buçuk saat uçurduk. Bir yavrusunu iki buçuk saat uçurduk. İkisini de uçurduk yani, gördük. Şimdi işte onları bekliyoruz. Onları uçuracağız. Nasip olursa onların da videosunu yakında çeker atarız.
Ben maviden yavru almadım ki oğlum hiç.
Bir ay sonra.
Hiç severdim.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Aldım ellerine ver. Birini kaybettik.